Ben Talha Karataş, peyzaj mimarıyım. sekiz yılı aşkın bir süredir bakanlığımızın sosyal konut projelerinde görev almaktayım. Biz peyzaj mimarları olarak kullanıcılara, vatandaşlarımıza daha sağlıklı, daha huzurlu, daha konforlu alanlar yaratmak ve bu konforlu alanlar içerisinde estetik, kaliteye özgü mekanlar yaratmakla ilgili iş disiplinine sahibiz. Tabii biz bunları yaparken kullanıcılarımızın, vatandaşlarımızın istekleri de çok önemli. Bu işleri, peyzaj işlerini yaparken vatandaşlarımıza birebir görüşmelerimiz oluyor, istişarelerimiz oluyor ve bu isteklere binaen çalışmalarımızı yürütüyoruz. iki yüz elli bin konutluk proje işini duyunca ayrı bir heyecan duydum açıkçası. Tabii bu işin bir parçası olmak da beni ayrıca heyecanlandırmış vaziyette. Bu proje kapsamında tabii inşai anlamda ayrı bir şey, fakat peyzaj anlamında, çevre düzenlemesi anlamında, yapacağımız işler anlamında bize ayrı bir keyif de veriyor. Niye keyif veriyor? Çünkü burada yaşayacak olan vatandaşlarımıza öyle imkanlar sunuyoruz ki yeşil alandan tutun da açık spor sahalarına kadar çocukların çok rahat bir şekilde oynayabilecekleri, güvenli bir şekilde zaman geçirebilecekleri çocuk oyun alanları yapıyoruz. Bitkisel peyzaj anlamında baktığımız zaman iki yüz elli yıllık zeytinler, yüz yıllık çınar ağaçları, yetmiş seksen yıllık ıhlamurlar, söğüt ağaçları. Bunlar buraya nefes olacak. Bu projelerimize nefes olacak. Tabii bunlarla alakalı da olumlu dönüşler de alıyoruz vatandaşlarımızdan. Bizler de onlara layık olmak için elimizden geldiğince çabamızı, gayretimizi göstermeye devam edeceğiz.